Biliyorum çok uzağız birbirimize, Yakın olduğumuz kadar. Ve tutsağız türlü belirsizliklerde, Renksiz, huysuz gecelerde. Biliyorum mehtapta yol almanın zorluğunu. Bir bilsen kalbimdeki yolun zifiriliğini. Ah bir bilsen arşın arşın fikirlerimi, Yitip giden hayallerimi. Biliyorum ziyan olursun, perişan olurum, Dokunursa bir başkası sana. Oysa kelebek kadar narinsin, Kuş kadar nazik. Biliyorum her geçen günün sensizliğini. Hâlâ bir çocuk gibisin bende. Uslanmaz, başına buyruk bir çocuk. İstemesem dahi gölgenle uyurum her gece. Biliyorum yâr sırnaşıklığın azabını. Sevilmek şimdi ne de güzeldir. Çiçekten yoksun dağa, sümbülden yoksun bağa inat. Biliyorum maşuğun divaneliklerini. Dört gözle beklenen yolları. Nihayetinde bağ bozumu zamanları. Güz mevsimini, tan yerini. Biliyorum nasıl uzar denizler, Kalbimin kırık dehlizleri gibi. Sabahın ayazıyla uyanır, yollara düşerim. Sonu gelmeyen yollara. Kalbimde, aklımda. Biliyorum ölüleri ruh çekilince. Beden hafifler, pamuk olur. Ah, keşke bilmeseydim diri diri ölünce bedenin bu kadar ağırlaştığını.